Selamlar herkese, hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Dün bir video paylaştık. Ticaret Bakanlığı'nın yetki belgesi olmayanlara ve alım satım yapmaya çalıştığında orada bir yanlış anlaşılma oldu. Sizin malınıza, arabanıza şerh koymuyor arkadaşlar. Yani senin arabana el koyuyor gibi bir anlamında değil. Diyor ki sen yetki belgesine sahip olmadığın için Ticaret Bakanlığı'nın yürürlüğe girdiği genelgeye istinaden şartları yerine getirmediğin için alım satım yapamazsın diye şerh koyuyor. Dün bir panik havası oluştu. Video gene binlerce seyredildi. Durmadan DM'den mesaj alıyorum. WhatsApp'tan yazışmalar alıyorum. Aramalar alıyorum. Arkadaşlar bakın, biz aylarca hatta bir yıldan beri dedik ki 31 Mart'a dikkat edin. 31 Mart'tan sonra sıkıntı yaşayacaksınız. Herkes dedi ki devlet çok işte zayıf davranıyor. Uzattı uzattı gene uzatacak. Uzattı uzattı gene uzatacak. Arkadaşlar uzatma uzatma yok. Bakın artık noterlerde alım satım yaparken vergi levhanız olsa dahi, vergi levhanızda oto alım satım olsa dahi, bakın tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Sizin vergi levhanızın otogaleri olması sizin rahatlıkla alım satım yapmanız anlamına gelmiyor. Ne oluyor? Yetki belgeniz Ticaret Bakanlığı'nın sisteminde olmadığı için diyor ki bu kişi ya da bu vergi numaralı kişi, bu TC kimlik numaralı kişi alım satıma yetkili olmadığı için Ticaret Bakanlığı'ndan şerh konulmuştur diyor. Bakın sizin malınıza, arabanıza şerh koymuyor. Tekrar söylüyorum. Ticaret yapamazsın diyor. Ne diyor? Yetki belgeni al, ondan sonra ticaret yap diyor. Genelde 3 hakkını dolduranlar için bu söyleniyor. Bilginiz olsun. Dünden beri WhatsApp'ım patlamış bir durumda. Görüntüleri atıyorlar bana, yazışmaları atıyorlar. Bir de şunu söyleyebilirim size. Yetki belgesi aldıktan sonra muhakkak ara ara kontrol etmeniz lazım. Biz aylarca, yani bir yıldan beri bu işi ertelemeyin, bu işi yani göz ardı etmeyin, bu işi basite almayın dedik. Ve olan oldu arkadaşlar. 16 Haziran'dan itibaren artık hiçbir şekilde esneklik göstermiyor. Noterler, Ticaret Bakanlığı hepsi entegre çalışarak anne, baba, eş, birinci derecede akraba hepsini kontrol altına almış. Zaten gelen mesajda, uyarıda çok net bir şekilde parantez içinde diyor ki anne, baba, birinci derecede akraba noterler tarafından takip ediliyor. Yani kim yetki belgesi yoksa